Roblox ve arkadaşlarındaki sırları açığa çıkarıyoruz. Her şeyi bildiğinizi düşünüyorsanız bir daha düşünün. Bu gerçekler aklınızı başınızdan alacak. Hadi başlayalım. İlk olarak Roblox ve arkadaşlarının ilk bölümü aslında izlediğimizden çok daha korkunç olacaktı. Ani korkutucu sahneler ve karanlık olay örgüsü düşünün. Evet, plan buydu. İkinci gerçek, Cool Kid ve Cool Dude'u biliyor musunuz? Şaşırtıcı bir gelişme. Onlar aslında gerçek hayatta kuzenler. Oyun içi rekabetlerinin bu kadar gerçekçi hissettirmesine şaşmamalı. Ve son olarak pilot bölüm gerçekten var ve 1 Şubat 2024'te çekildi. Çoğu kişi onu henüz görmedi bile. Yani bir dahaki sefere Roblox ve arkadaşlarını izlediğinizde kamera arkasındaki çılgın sırları bileceksiniz. Yeni bir şey öğrendiyseniz beğen tuşuna basın ve en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Bir sonrakinde görüşürüz.